Herkese merhabalar. Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bu videomuzda altıncı sınıf Türkçe ders kitabı Emine Teyzenin Çilek Reçeli metnimizin etkinliklerini birlikte yapacağız. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Metne hazırlanalım bölümümüz var arkadaşlar. Öncelikle buradaki sorularımızı cevaplayacağız. Sınıfça yardımlaşma ve dayanışma içinde olduğunuzda elde edeceğiniz başarılar neler olabilir demiş arkadaşlar. Sınıfça yardımlaşma ve dayanışma içinde olduğumuzda sınıf içindeki sorunları daha kolay çözebiliriz. İhtiyacı olan arkadaşımızın ihtiyacını giderdiğimizde huzurlu bir sınıf ortamı oluşur ve bu durum arkadaşımız arasında huzur ve güven ortamı oluşturur diyebiliriz arkadaşlar. Toplumu oluşturan bireyler arasındaki dayanışmaya verilebilecek örnekler nelerdir demiş. Baktığımızda arkadaşlar bu örnekler ihtiyaç sahibi insanlara gıda ve yiyecek yardımı yapılabilir. Bağ ve bahçesi olan komşularımıza hasat zamanı yardım edebilir. Mahallemizdeki okuyan öğrencilere burs, kırtasiye ve benzeri yardımlar yapabiliriz. Cenaze ve düğünlerde komşularımıza yardımcı olabiliriz arkadaşlar. Birine yardım ettiğinizde kendinizi nasıl hissedersiniz diyor. Baktığımızda arkadaşlar birine yardım ettiğimizde ben kendimi mutlu ve huzurlu hissederim. Sizler kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Bu konuda duygu ve düşüncelerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Ee, okuyalım bölümümüz arkadaşlar. Emine Teyzenin Çilek Reçeli adlı metnin noktalama işaretlerine dikkat ederek sessiz okuyunuz demiş arkadaşlar. Metnimizi kitabımızı açarak arkadaşlar sessizce birkaç defa noktalama işaretlerine dikkat ederek, anlayarak okumaya çalışalım. Sonra bu etkinlikleri yapalım. Etkinlikleri yaptıktan sonra etkinliklerinizin kontrolü için bizim cevaplarımızı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sözlük çalışmamız ile devam ediyoruz. Metnimizi okuduk, anladık, değerlendirmemizi yapıyoruz, etkinliğimizi yaptık. Varsa hatalarımızı düzeltelim. Aşağıdaki sözcüklerin ve sözcük grubunun metindeki anlamlarını belirleyip başındaki kutucuğu işaretleyiniz. Etkinlik sırasında sözlükten yararlanınız demiş arkadaşlar. Doğalgaz, yer kabuğunun içinde bulunan petrolün bir cinsi olan yanıcı gaz demiş. Konutlarda ve iş yerlerinde ısınma, üretim ve enerji amacıyla belli bir merkezden kontrollü olarak bir şebeke sistemiyle dağıtılan yanıcı gaz demiş arkadaşlar. Evet, buradaki metinde kullanılan anlamı arkadaşlar, konutlarda ve iş yerlerinde ısınma, üretim ve enerji amacıyla belli bir merkezde kontrol olarak bir şebeke sistemiyle dağıtılan yanıcı gaz olarak ifade edilmiştir. Kurulmak. Evet arkadaşlar, Metindeki anlamı nedir bakalım. Övünür biçimde davranışlarda bulunmak, kasılmak, rahatça oturmak, yerleşmek. Metinde arkadaşlar rahatça oturmak, yerleşmek anlamında kullanılmıştır. Yapım evi, ham maddeleri işleyerek piyasaya çıkacak duruma getiren iş yeri imalathane olarak e, anlamı varmış. Film yapımı işiyle uğraşmak için kurulmuş ortaklık şeklinde. Evet, metinde ham maddeleri işleyerek piyasaya çıkacak duruma getiren iş yeri imalathane olarak ifade edilmiştir. Motif, kendi başlarına konuya özellik kazandıran ögelerin her biri demiş. Yan yana gelerek bir bezeme işini oluşturan ve kendi başlarına birer birlik olan ögelerden her biri demiş. Metninde arkadaşlar ikinci anlamda kullanılmıştır. Sözlük çalışmamızı yaptık arkadaşlar ve devam ediyoruz. Bu sözcükleri ve sözcük grubu anlamlarına uygun birer cümlede kullanınız demiş. Mahallemize doğalgaz hattı döşeniyor. Evet, burada doğalgaz kelimesini kullandık. Dedem köşedeki koltuğa kuruldu. Mahallemizdeki ekmek yapım evi açıldı. Salondaki kilimin motiflerini çok beğendim şeklinde arkadaşlar doğalgaz kuruldu. Yapım evi, motif kelimelerini cümle içerisinde kullandık. Şimdi anlayalım, yorumlayalım bölümündeyiz. Aşağıdaki soruları okuduğunuz metne göre cevaplayınız demiş. Emine teyze kimdir demiş arkadaşlar. Emine teyze metnin anlatıcısı olan çocuğun bir komşusudur. Köyden yeni taşınmıştır. İki kızı bir oğlu vardır demiş. Hemen ikinci soruya baktığımızda Mehmet Bey mahalledeki işsiz kişiler için neler yapıyor demiş. Mehmet Bey mahalledeki işsizlere iş bulmaya çalışıyor ama herkese de iş bulamayacağını biliyor. Daha sonra bir reçel yapımı kurmayı düşünüyor ve mahalledeki işsizleri orada değerlendirmek istiyor. Üçüncü soru, sizce Mehmet Bey nasıl bir insandır? Metnin içeriğinden hareketle belirleyiniz demiş. Mehmet Bey çevresindeki insanlara yardım etmek isteyen, işi olmayanlara iş bulmaya çalışan duyarlı bir kişidir diyoruz arkadaşlar. Dördüncü soru, mahallenizde Mehmet Bey gibi insanlar var mı? Onlar hangi konularda mahallenizdeki kişilere destek oluyorlar? Mahallemizde yaşayan Mehmet amca yardıma ihtiyacı olanlara yardımcı olur. Kullanılabilecek kıyafet, oyuncak, ev eşyası fazlalığı olanlar Mehmet amcaya getirir. Mehmet amca da onları ihtiyaç sahiplerine ulaştırır. Bu şekilde bizim mahalle, mahallemizde de Mehmet amca vardır. Evet, okuduğunuz metinle ilgili aşağıda verilen sözcüklerden hangileri metnin konusu, ana fikrini belirleyen anahtar sözcüklerdir? Bu sözcükleri belirleyerek yazın demiş arkadaşlar. Sözcüklerimiz yardımlaşma, iyilikseverlik, kardeşlik, dayanışma, sevgi, saygı. Anahtar sözcükler arkadaşlar buradaki metnin konusunu ve ana fikrini belirleyen anahtar sözcükler yardımlaşma, iyilikseverlik ve dayanışma olacaktır. Anahtar sözcüklerden yararlanarak metnin konusunu ve ana fikrini yazınız demiş. Metnimizin konusu arkadaşlar Emine teyzenin çilek reçelinin beğenilmesi ve Mehmet Bey öncülüğünde mahalle halkının dayanışma ile bir reçel yapımı evi kurmasıdır. Metnimizin ana fikri ise arkadaşlar yardımlaşma, iyilikseverlik ve dayanışma ile birlikte çalışarak zorlukların aşılabilmesi mümkündür Diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Emine teyzenin aşağıdaki özelliklerinden hangilerine sahip olduğunu belirleyerek ilgili kutucukları işaretleyiniz. Belirlediğiniz özelliklerin nedenini bir cümleyle açıklayınız demiş arkadaşlar. Baktığımızda çalışkandır çünkü. Evet, çalışkan mıdır Emine teyze? Çalışkandır. Çünkü boş durmayı sevmiyor. Bahçeye çiçekler dikiyor. Şakacıdır çünkü. Evet, şakacıdır. Çünkü metindeki çocuğa salon çiçeği diye şaka yapmıştır. Konuşkandır. Evet, Emine teyze konuşkan mıdır? Evet, konuşkandır. Çünkü herkesle sohbet etmeyi seviyor. Evet, beceriklidir çünkü. Evet, burada metinden bahsettiğine göre beceriklidir. Çok güzel dantel işleri ve reçel yapar diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Mehmet Bey'in mahalledeki işsizler için iş kurma davranışını nasıl değerlendiriyorsunuz? Mehmet Bey'in yerinde siz olsaydınız mahallenizdeki işsizler için neler yapardınız? Düşüncelerinizi yazınız demiş arkadaşlar. Mehmet Bey çevresindeki insanların sorunlarına duyarsız kalmayarak onların hayatlarını iyileştirmek için elini taşın altına koymuştur. Eğer Mehmet Bey'in yerinde olsaydım derslerinde zorlanan arkadaşlarım için etüt saatleri düzenler, onlarla birlikte çalışarak başarılı olmaları için uğraşırdım diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Okuduğunuz metinden hareketle aşağıdaki sonuçlara yol açan nedenleri yazınız demiş. Sonuçlar verilmiş. Kömürlüğü temizleyip onarmışlar ve kiraya vermişler. Bu sonuç arkadaşlar. Bunun nedeni nedir? Apartmandaki herkes yakıt olarak doğal gaz kullanmaya başlayınca böyle bir sonuç ortaya çıkmış. Bana salon çiçeği derdi. Niçin salon çiçeği diyormuş? Evden pek çıkmadığım için. Nedeni de buymuş arkadaşlar. Neden sonuç cümlelerinde burada anlamaya çalışalım. Sözü uzatmadan konuya gireceğim. Evet, bu yüzden demiş. Hepinizin toplantı nedenini çok merak ettiğinizi biliyorum. Bu yüzden sözü uzatmadan konuya gireceğim şeklinde e, tamamlayabiliriz arkadaşlar. Neden sonuç cümlelerini bu şekilde paylaşmış olduk. Devam ediyoruz. E, nokta nokta için evde oturuyordu. Niçin evde oturuyordu? Neden nedir? Oğlu iş bulamadığı için evde oturuyordu. Çoğu kişi yerde oturuyordu. Yeterli olmadığından. Ne yeterli değilmiş? Baktığımızda salonda sandalye ve koltuk yeterli olmadığından çoğu kişi yerde oturuyordu. Nokta nokta geldiğinden babam toplantıya son verdi. Herkesin uykusu geldiğinden. Evet, herkes kendi bardaklarıyla geliyordu. Evde yeteri kadar bardak olmadığından herkes kendi bardaklarıyla geliyordu şeklinde neden sonuç ifadelerini tamamladık arkadaşlar. Söz varlığımız bölümündeyiz arkadaşlar. Okuduğumuz metinde geçen bazı deyimlerin anlamları aşağıda verilmiştir. Bu deyimleri anlamlarından hareketle bulup kutucuklara yazınız. Numaralandırılmış kutucuklardaki harfleri şifrede verilen ilgili yerlere yazınız demiş arkadaşlar. Baktığımda bazı deyimler vardı. İşsiz kalmak. Evet, bu deyim neydi arkadaşlar? Boş durmak, işsiz kalmak, birinin düşüncesini, davasını, iddiasını doğru bulmak, hak vermek deyim değil mi arkadaşlar? Rüzgar, dalga ve benzeri sıyırarak, dokunarak hızla geçmek, yalayıp geçmek olarak ifade ediyoruz. Gelmesini beklemek. Evet, bu deyimde nedir arkadaşlar?
Yolunu gözlemek olarak ifade edebiliriz bu deyimler. Evet ve anlamlarına göre bulduk. Devam edelim. Olumlu gelişme göstermek. Bu deyim nedir? E, yolunda gitmek, sevinmek, mutlu olmak. Evet, hangi deyimin anlamında arkadaşlar? Kıvanç duymak deyiminin anlamıdır. Burada arkadaşlar şimdi şifreyi bulduğumuzda bakın rakamlara göre harfleri buraya yerleştirdiğimizde şifremiz birlikten kuvvet doğar olacaktır. Bu etkinliğimizi de tamamlamış olduk arkadaşlar. Konuşalım anlatım bölümündeyiz. Aşağıdaki haber metnini okuyunuz. Bu haberden hareketle toplum hayatında yardımlaşma ve dayanışmanın önemi üzerine arkadaşlarınızla konuşunuz demiş. Burhaniye Bahçelievler Okulu'nda imece güzelliği, Balıkesir'in Burhaniye ilçesinde yer alan Bahçelievler İlkokulu ve Ortaokulu'nun bahçesi imece ile güzelleşti. Burhaniye'de yedi yüz altmış altı öğrencinin eğitim gördüğü Bahçelievler İlkokulu ve Ortaokulu'nda başlatılan bahçe düzenleme çalışmaları tamamlandı. Okul bahçesinin girişine öğretmenlerin katkısıyla limon çamları dikilirken bahçenin bir bölümünde belediye ekiplerine, ekiplerince çim ekimi yapıldı. Okul müdürü Merçe, geçtiğimiz yıl okulun bahçe duvarlarını tamamlandı. Şimdi ise bahçenin girişine limon çamları diktik. Belediye Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekiplerinin desteğiyle de çim ekimi yaptık. Destek olan belediye ekiplerine ve öğretmenlerimize teşekkür ediyorum demiş arkadaşlar. Bakalım. Toplum hayatında yardımlaşma ve dayanışma önemi üzerine konuşunuz demiş. Öğretmenler ve belediye ekipleri el ele vererek okul bahçesini güzelleştirdiler. Her biri kendi alanda katkı sağladı ve bu iş birliği sayesinde bahçe kısa sürede harika hale geldi şeklinde arkadaşlar ne yapabiliriz? E, ifade edebiliriz. Düşünelim ve yazalım bölümündeyiz arkadaşlar. Aşağıda verilen kutucuklardaki konulardan birini seçerek defterinize bir hikaye yazınız. Hikayenin içeriğine uygun bir başlık belirleyiniz. Hikaye yazarken aşağıda verilen açıklamalardan yararlanabilirsiniz demiş. Kitabımızdaki açıklamaları okuyalım arkadaşlar. Buna göre bir e, yol haritası çizelim. Biz örnek bir hikaye yazacağız burada arkadaşlar. Bu hikayeyi alıp olduğu gibi kullanmayalım. Kendimiz bir hikaye bulmaya çalışalım. Kitaplar okuyoruz. Bol bol kitap okuyoruz zaten, değil mi? Bu kitaplardan edindiğimiz tecrübelerle hikayeler yazabiliriz. Evet, yardımlaşmak güzeldir. Ders zili çalmıştı. Öğretmen derse başlamadan önce herkesin kalem kutusunu açmasını ve gerekli malzemeleri hazırlamasını istedi. Ancak Aslı kalem kutusunu evde unuttuğunu fark etti. Ders boyunca kullanması gereken pek çok malzeme kalem kutusundaydı. Aslı biraz endişeliydi. Arkadaşlarına dönerek kalem kutumu evde unuttum. Her şeyim eksik. Ne yapacağım dedi. Şükrü Aslı'nın yanına geldi ve ona merak etme Aslı, sana yardımcı olabilirim dedi. Şükrü'nün kalem kutusunun içinde renkli kalemler, silgiler ve cetveller vardı. Aslı'nın ihtiyacı olan her şey vardı. Şükrü Aslı'ya birkaç renkli kalem ve silgi verdi. Bu kalemlerle çalışabilirsin. Hatta bir cetvel de kullanabilirsin Aslı çok mutlu oldu ve Şükrü'ye teşekkür etti. Gerçekten de çok teşekkür ederim Şükrü. Senin yardımın sayesinde derste zorlanmayacağım. Ders boyunca Aslı Şükrü'nün verdiği malzemelerle rahatça çalıştı. Şükrü'nün yardımı sayesinde Aslı'nın derslerinden geri kalmadı. Ders bittiğinde Aslı Şükrü'ye bir kez daha teşekkür etti. Senin yardımların olmasaydı derslerimden geri kalacaktım dedi. Şükrü gülümseyerek her zaman yardıma hazırım. Arkadaşlar birbirine yardım etmelidir. O günden sonra Aslı ve Şükrü her zaman birbirlerine destek olmaya devam ettiler. Evet arkadaşlar, e, hikayemizi yazdık. Araştıralım ve hazırlanalım bölümündeyiz artık. Son bölüm genel ağdan ve sosyal medyadan gençlerin iyilik ağacı projesi hakkında bilgi veriniz demiş arkadaşlar. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın gençleri iyilik yapmaya teşvik etmek amacı ve iyilik yapmayı alışkanlık haline getirebilmek amacıyla uygulamaya koyacağı Gençlerin İyilik Ağacı projesi başlıyor. bir Nisan'da başlayıp yirmi dört Ekim'de sona erecek projeye Türkiye'nin dört bir tarafından gençler katılabilecek. Proje kapsamında gençler iyilik yapmayı hayat felsefesi haline getirerek gencinden yaşlısına sağlık sıkıntısı yaşayanlardan toplumun tüm kesimleri ülkemiz genelinde yaşayan çok sayıda insana yardım elini uzatacak. Çevre, halk sağlığı, güvenlik, eğitim, afet yardım, toplumun geliştirilmesi, çocuklara, yaşlılara ve ihtiyaç sahiplerine yardım gibi ana başlıklar üzerinden ilerleyecek proje Türkiye genelinde hizmet veren gençlik merkezlerinde uygulanmaya başlanacak. Hatırlanacağı üzere iki bin on üç yılında gerçekleştirilen proje kapsamında da binlerce genç kimi zaman huzurevlerinde ilgi bekleyen yaşlıların çocukları, kimi zaman da sevgi evlerindeki miniklerin ağabeyleri, ablaları oldu. İyilik sadece insana yapılmaz düşüncesinden yola çıkan gençler kimi zaman da sokak hayvanlarına ilişkin çeşitli projeler üreterek sosyal hayatta hayvan haklarına ilişkin dikkatleri çekmeyi başarmıştı. Bu yılda topluma yönelik onlarca gönüllülük projesinde yer almak isteyen gençlerin iyilik ağacına bir dal olabilmek için tek yapmaları gereken şey iyilik. Gençler herhangi bir yerde herhangi bir zamanda yapacakları bir iyiliği fotoğraf karesi eşliğinde duygu ve düşüncelerini de belirterek Gençlerin İyilik Ağacı G S B nokta gov nokta T R adresini yükleyecekler. Ayrıca gençler proje hakkında ayrıntılı bilgi almak için isterlerse en yakın gençlik merkezinden yararlanabilecek, isterse de projenin sosyal medya hesapları olan buradaki adreslerden ayrıntılı bilgi edinebilecekler şeklinde ifade edilmiş. Arkadaşlar, evet sevgili arkadaşlar, bu etkinliğimizi de sizler için hazırlamış ve tamamlamış olduk. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.